Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle tekrar Forsaken oynuyoruz. Ben böyle videolara girme, e, girmemem lazım. Biraz oğlum oyunda daha yeni başladık. Ne, nasıl çoktan öldün amına? Neyse. En son Forsaken videomu attıktan sonra bayağı şey, bayağı grind yaptım. Oyun eğlenceli bence ya. Ve oyuna gelen yeni güncelleme hakkında konuşmak istiyorum. T. Daha fazla şeyler gelecek sanmıştım aslında. Doğru olursa. Oh fuck. Götür sikeyim. Uf! Senin ateşin. Allah'ım ya. Sokacağım. Allah belanı verme ya. Götüme sikeyim. Öf. Konuşmak istiyorum hızlıca. Eee leakle, e, Discord serverında falan leakler falan bayağı vardı. Leak değil de tease ben, e, aslında. Ee, ben e, ben Noli falan çıkacak sanmıştım, daha fazla şeyler. Ve Dusker Milestone skinler çıkacak sanmıştım ama ne yazık ki. Ama yine de güncelleme gayet iyi ya. Çok sorun yok. T F bayağı eğlenceli ama nerf geliyor. Yani o olan kadar bayağı oynayalım diyorum. Ba oğlum ben konuşmayı öğrenmem lazım bir gün ya. <clears throat> Round'u bitmesini bekleyeceğim ben şimdi. Neyse, uf, bu skin çok iyiymiş. Daha yeni oynuyorum bu skin'i. Tamamdır. Bir e, aktif bir mine alanına çevirme zaman. Ah, merhaba. Merhaba. Her neyse. Şuraya da bir tane daha bomba koyalım. Subspace Trap Mine. Hadi. Hop geliyor. Oradan geçmesini bekliyorum da. Nereye gitti lan? Ah be. O neydi amına? Tamamdır. Güzel. Ana Oh. Tamam. Canavar çok kötü. <laughs> Çok. Ve bir tane tef öldü bile. Rest in peace kral. Her neyse. Her yere koyalım. Her yer. Her yer. Buraya bile. Canavar burada geçtiğinde yüzündeki ifadeyi görmek çok iyi olacak ya. <laughs> Bana gelmedi. Aha geliyor. Hazır olun. Uf, bir, iki, üç. Uf. Ananı sikeyim. Haha. Ya oğlum en azından benim yaptığım iplere dok...
Ben, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Hayır! Da! Hay sıçam. Vay. Ee, uf, burası çok iyi. Gel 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 gel. Gel. Şurası iyi gibi. Hmm. Şu an e, aklımda olmayan, aklımda son kalan beyin hücrelerini çalıştırmaya çalışıyorum. Çalıştırmaya çalışıyorum ne biçim bir cümle, cümle lan. İlk kez duyuyorum. Muyum? Şato. Ş- ş- şato ne amına koyayım? Power, watch you crumble, feel the power. Dingles in the game. Buraya daha fazla ko- e, ip koyulması lazım oğlum. Nice. Oğlum, o brrrm sesleri ne lan? Hop, met. Beta Tef'in yüzde altmış dokuz canı kalmış. Ona versem iyi olur. Uuu, ama target sanıyor büyük ihtimalle şu an. Evet. Sadece Tef'ler kaldı. Oh! Boom boom boom. Daha fazla koyalım. Tap. Lan nasıl öldü amına koyayım? Nasıl? Nasıl? <laughs> Aa, değiştirme zamanı. Tekrar Gust oynuyorum çünkü diğer maç hiç düzgün oynayamadım. Oha. Oha. He's guarding it. He's owning it. Her neyse. Tamam, katil benim sandım. Her neyse, bir şey olmaz. Oh yeah baby. O artık mal değilim ve bu bulmacaları düzgün yapabiliyorum ya. Ama yapmak istemiyorum. Katil nerede lan? I'm ready to throw hands, bitch. Katil nerede? Tefler burada. Bizimkiler. Creep oh, working with the heat görüldü. Ananı. Lan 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 lan. Götümü s- Elliot. Keşke. Mal. Nasıl vuruyorsun amına koyayım? Oh.
Tuzağınıza götüreyim mi? Aha aha aha. Uf. Uf, gördünüz mü ama? Tamam, senin sıran. Hadi. Yaram, senin sıran dedim. Gerizekalı. Bizi fark edecek. Senin daha fazla canın var. Ay sikem ya. Üf. Hadi lan. Hay sıçacağım. Hay sıçacağım. Hay sıçacağım. Teş teşekkürler Elliot. Teşekkürler Elliot. Seni kurt e, seni koruyacağım Elliot. Seni koruyacağım. Bana yardım ettin Elliot. Right foot back the fuck. Right foot creep. Diyecek bir şeyim kalmadı. Eli Elliot'ı kaybettim. Fuck. Koruyacaktım lan. Elliot, Elliot, Elliot diğer guest oldu. Ee, buradasın. Right foot creep. Oh. Ah! Ben malım. Ben mal. Ben, ben mal. Ka katil. Oh! Evet, ben böyle işi şeyim. Şimdi diğer oynayacağım karakter Shedletsky. Ee, herkesten en az oynadığım kişi Shedletsky. Çünkü e, çok eğlenceli bulmuyorum ya. Nedense. Nedense acaba neden? Oh, wow, wow, wow. Kendini. Keserek işkence edip sonra öldürülen random inşaatçı adam Dexter'ı kaçırdı. Vay. Çok iyi. Oh yeah. Götümü şimdi. Uf. Bu nasıl vurdu bana? Öf. Allah'ım. Hepsi de Jason. Jason da f- Her neyse, ben bu teflerle kalacağım çünkü katil orada. İzleyin şimdi. Aha, aha, evet aha. Doğru doğru. Fuck, bekle lan. Hop. Boom. Ya abi altı tef, bir chance ve bir ben. Yok artık ya. Jason, Jason gel lan buraya.
Daha yeni başlamışım <laughs> oynayacağım da koyayım, ben ne yapıyorum? Allah belanı versin ya. E, Elliot oluyorum. Bu gerizekalılar hiçbir şey yapamıyor. Kim lan bu? Hala kim olduğunu anlamadım. John Doe mu? Bay Doe mu? Kim? Tamamdır. Bir tane guest var. Allah'a şükür. Ama umarım iyidir. F. Tef. O siktir. Oraya bu oraya pizza attık. O Tef orayı geri dönüp almadı değil mi? Ke- <laughs> kendimi öldüreceğim ya. Kendimi öldüreceğim ya. Ben yokum. Ben varım. Abi biriniz bir şey yapabilir mi? Ama da yanımda ne oluyor? Birisi o pizzayı alsın, yalvarıyorum. Beni kovalamıyor. Değil mi? Yo. Yo. Yok götünü. Orada pizza attım. Al. Git al onu. Git al onu. Mal mısın? Diyeceğim bir şey kalmadı ya. Diyeceğim bir şey kalmadı. Allah'ım. Yerinde dur. Yerinde dur, pizza vereceğim. Yerinde dur. Senin canın kaç ki aldım. Yok, bu değil. Ya bak, hiçbiriniz pizza almadı. Özelliğim yok. Sıçam. Nasıl vurdu lan? What the fuck? Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Kaçış ise son son karakterimiz. Da Duşekar, Duskar. Gerizekalı skinini alacağım bir daha. Öf. Belki fuck, katil benim lan. Neyse, normalde e, katil olarak bu falan yapıyordum ama artık umurumda değil. Hepinizi öldüreceğim. Ben gerizekalıyım. Oo! Ananın. Sen öleceksin. İyi geceler. Ne? Öf. Tamam, yok, burada hiçbir şey yok. Burada olmasını beklemem zaten. Ananı! Basarsam her yere çok dikkatli olmam lazım.
God! Ben şunu öldürmek istiyorum. Eh, öldü, tamam. Sometime. Lan! Tripmine koymuş şerefsizler. Allah belanı versin. Umurumda değil lan. Nice. Tamam, üç kişi öldürmeye başardım. Burada saklanan kimse yok. Orada var mı? You're it. Nice, öldün. Tamam, Elliot'ları gitti. Taf, Shutski ve Taf ve Guess kaldı. Tamam. Allah belanı versin. Kontrol yap. Çok iyi vurdun kardeş. Ananı sik. Hayır, hayır. Bunu yaptıktan sonra benden kaçamazsın. Ben onu nereye sıktım ya? Üf. Nice, tamam. Uuu, kazanacağım lan. Where you are? <sighs> Lan oğlum seni görüyorum ha.
Her neyse, hadi görüşürüz. İyi geceler. Ağlama lan orospu. Nerede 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 nerede? Hayır. Eee gördüm. Hı hı. Benimkiler oraya gidiyor.
Ashes, ashes, they all fall down.
You're it. Oh yeah. Bir tane kaldı. Big. Big, Big ne amına koyayım. Son kişi. Çık lan dışarı. İyi denedin. İyi denemeydi. Uhu, kazandım. Easy. Role girmem lazım. Ay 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 ay. Ya şu öldüğüne oraya koyayım. <laughs> Ay dedi. Ananı siktim inşallah. Hayır. Ha tamam. <laughs> Hey. Hey. Eh, vuramadım. Ananı sikeyim. Hey. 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 Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay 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 oh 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 Back the fuck. Um, um, um. Ay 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 ay. Gerizekalı. Oğlum ben ne yaptım? I was just minding my own fucking business, man. Gerizekalı bütün her şeyi de ıskalıyor. Na, bir şey vurdun Allah'a şükür ya. Ya bak ekstra video zaman ya da yapma. Daha, daha kolay editlerim. Ananı sikeyim. Ya yardım edin. Oğlum tek guestimiz ölmüş zaten. Elliot'lar. Ananı sik.